Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Birkaç gündür aklıma şu geliyor. Nuh Aleyhisselam ile Lut Aleyhisselam'ın hanımlarını Allah Teala örnek veriyor. Tahte abdeyni min ibadine salihin. Yani iki salih insanın emrinin altında, nikahının altında iki tane hanımı örnek veriyor. Bunlar kafirlerle beraber haşroldu. Bunlar kafir oldukları için değil ya da küfür içinde yaşadıkları için değil. Onların fiilleri bunların ya hoşuna gitti içten içe, ya onların örf, adet, geleneklerinin devam etmesini istediler ya da peygamberin sözlerini hafife aldılar. Ve onlar da helak edilenlerle beraber helak oldu bu iki kadın. Bu geldi aklıma. Şimdi <clears throat> önümüzdeki günlerde bu Türkiye'de seçim var. Seçim İslami bir şey değil aslında. Yani İslam'da bir kere seçersin, bir daha o şeriatten apaçık küfür üzere vesaire üzere çıkmadığı müddetçe onu da ehli şura karar verir, ona göre azledilir yahut da öldüğünde gider biter. Devamlılık esastır. Mesela Hazreti Muaviye radıyallahu anh 20 sene boyunca halifelik yapmış. En parlak dönem. Futuhatta en parlak dönem. Tarih kitaplarına bakabilirsin. Bağımsız tarih kitaplarına. Bağımsız tarih kitaplarına, hatta dünya tarihini anlatan bağımsız tarih kitaplarına bakabilirsiniz. 7 milyon kilometre kare Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın uzlaştığı nokta. Hazreti Osman zamanında biraz daha büyüdü. Hazreti Muaviye zamanında 12 milyon kilometre kareden daha büyüktü. 12 milyon kilometre karenin bir tarafı Doğu Afrika'ydı. Bir tarafı Kuzey Afrika'ydı. Bir tarafı Endülüs'e çıkarma yapmışlardı. Anadolu İznik ve İzmit'e kadar fethedilmişti. Horasan fethedilmişti. Horasan, Orta Asya. Düşünün, toprağın büyüklüğünü düşünün. İnsanın aklı almayacak derecede geniş.
Osmanlı padişahlarına bakıyoruz. <clears throat> En parlak dönemleri. Hatta en karanlık döneminin en parlak dönemi de devamlılık esasında tek bir sultanla gittiği dönemdir. Ya da sultandan hemen sonra herhangi bir tefrikaya vesaireye, herhangi bir tefrikaya sebep olmayacak şekilde bir an önce onun yerine bir başkasını seçtikleri dönemdir. Tek bir lider, tek bir ses organları en güzel idare eder. Yoksa beynin başka türlü, kalbin başka türlü söylüyorsa o zaman ne olur? Bunalım olur. İntihara götürür. Kalbinin söylediğini beynin tasdik edip eline ayağına emir vermeli. Kalp tek olur. İki kalp olmamış. <clears throat> En kötü dönemini Osmanlı'nın yıkılma dönemi. Bakın işte 3 ay, 5 ay, 6 ay, 1 sene padişahı indiriyor, öbür padişahı getiriyorlar. Onu indiriyorlar, öbürünü getiriyorlar. Bunu beğenmiyorlar, öbürünü getiriyorlar. İstikrar yok. İstikrar olmayınca da ne oluyor? Yıkıma gidiyor. Yıkıma gidiyor, millet birbirini yemeye başlıyor. Kalbin başka türlü söyledi, beynin başka türlü yaptı vesaire olunca ne oluyor? Organ yetmezliğine gidiyorsun bir nevi. Bunu ye, sana faydası olacak, bu ilacı al, faydası olacak diyor kalbin. Sen de onu reddediyorsun dimağınla, elinle, ayağınla. Ondan sonra hastalık büyüyor, organ fesadına gidiyorsun. Öyle mi? Şimdi önümüzdeki günler için partici değiliz elhamdülillah. Herhangi bir partinin sözcüsü de değiliz. Bizi sevsinler sevmesinler hiç önemli değil. Bizim ölçülerimiz var. Osmanlı'nın son döneminde Abdülhamit dönemi nasıl Osmanlı'nın yıkımını 100 sene daha geciktirdiyse, bugünlerde de şahlanışın bir an önce olması için çalışmalıyız. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ اِذْ اَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ تَخَافُونَ اَنْ يَتَخَطَّفَكُمُ النَّاسُ فَآوَاكُمْ وَاَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ.
Vezkuru nimetallahi aleykum. Allah Teala'nın size verdiği nimetleri aklınızdan çıkarmayın. Biz 1970-80 arasını, 1980-1990 arasını, 1990-2000 arasını çok iyi bilen bir nesiliz. Bizden daha büyük, daha yaşlılar var. Onlara gençler itibar etmiyor. Ama hiç değilse bize itibar etsinler diye bunu konuşmak zorundayım. <clears throat> Yerim belli olsun. Yani Musa Aleyhisselam Firavun'la mücadele ettiğinde Musa Aleyhisselam'ın yanında mıyım? Yoksa bozgunculuk yapmaya kalkan, algıyı bozmaya kalkan Haman'ın yanında mıyım? Bu belli olsun diye bu konuşma. Ya da İbrahim Aleyhisselam tevhidi öğretmeye kalktığında Nemrut'la beraber miyim, şeytanla beraber miyim, yoksa İbrahim Aleyhisselam'ın arkasından yürüyenlerden miyim? Müslümanı sevmek iman alametidir. Müslümanla mı beraberim, yoksa kafirlerle oturup kalkmak yahut da kafirin ayağının altında ezilmek hoşuma mı gidecek? Vicdanen rahat edemiyorum bazen bunları düşündükçe. Bir şeyler söylemek, arzu etmek. Söylemeye kalktığımızda, doğruyu söylemeye kalktığımızda da tıpkı o neydi? 15 Temmuz zamanında öncesinde, 3-5 ay öncesinde gelip bizi tehdit ettikleri gibi şuradan buradan tehdit etmeye kalkıyorlar, laf söylemeye kalkıyorlar. Üstadımız siyaset yapmadı. Üstadımız siyaset yapmadı değil, siyasetin alasını yaptı. Alasını yaptı, bizi yetiştirdi. Bizim gibileri yetiştirdi. Bu topluma tek başına geldi, bu toplumun kalbini kazandı. Ve onlara nasıl yapacaklarını öğretti. Hepsi bir fikir üzere bugüne kadar yürüdü. Öğretmeseydi, her biri başka telden çalsaydı bu birlikte oturmak, bu beraberlik olabilir miydi? Öyle mi? Ama hiçbirimize git şu partiye hizmet et, git şu hizbe şunu yap bunu yap dedi mi? Hayır demedi. Fakat yerini her zaman belli etti. 12 Eylül'den hemen sonraki ilk seçimde Cumartesi günü böyle birkaç arkadaş gelmişti. Onlara dedi ki ben yarın horozumu kesiyorum. Bir tane horozumuz vardı. Hatırlıyor musun İbrahim abi? Ben horozu kesiyorum. Ya Rabbi sen de güneşi kapat. Hepimiz anladık ne olduğunu. Ne istediğini anladık. Bir partinin amblemi horozdu. Öbür partinin amblemi güneşti. Altı ışıklı güneşti. Bu altı ışıklı olan kısım 100 sene boyunca bizimle uğraştı. Tıpkı Yusuf Aleyhisselam'ın o zamanki Mısır hanedanında hanedanlığa ortak olduğunda uğraştıkları gibi. Devamlı uğraştılar. Her türlü tezvirat yapmaya kalktılar Yusuf Aleyhisselam'a. Yusuf Aleyhisselam o günkü kralın yanında devletin idaresinin en tepesine oturduğu zaman tekrar eski örfüne, geleneğine dönsün diye uğraştılar. Hiç unutmuyorum. Üstad bana göstermişti. Bak bak, hem hikayesini okuttu bana, hem Kur'an-ı Kerim tefsirinden hem de aynı zamanda o zamanlar bir film çıkmıştı Yusuf Aleyhisselam'la ilgili. O filmi seyrederken bak bak aynısını bizim memlekete de yapıyorlar, görüyor musun dedi. 2002'den sonraki dönemde. Bak bak aynısını. Bana dedi baştan sona bir seyret dedi onu. Yusuf Aleyhisselam'ı. O zaman Türkiye'ye daha güzel bakarsın oğlum dedi. Biz Firavun'un ocağında, kucağında büyümüş Musa Aleyhisselam'ın ahlakıyla yetişmiş Museviül Meşrep, Yusufiyül Meşrep insanlarız. Nerede olduğumuzu çok iyi bilmemiz lazım. Vezkürû ni'metallâhi iz kuntum kalilun. Sizler az idiniz. Mustad'afûne fil ardı. Sizin üzerinize tahakküm edeceklerdi, ediyorlardı. Yani zulmediyorlardı. Bu aslında ilk Müslümanlar hakkında nazil olmuş bir ayet. İlk Müslümanlar nasıldı? Müşriklerin eziyetini görüyorlardı. Müşrikler onlara ekmek bile verdirmiyorlardı. Etraflarını çevirmişlerdi. Bugünkü Filistin ne ki? Müslümanın bulunduğu mahalleyi komple abluka altına aldılar. Hiçbir yiyecek girmesine müsaade etmediler.
Öyle baskı altında tuttular. Onun üzerine Müslümanlar gittiler, o hayvanların beslenmeye çalıştığı, hayvanların beslendiği o otlardan, dikenli otlardan gıdalarını elde etmeye çalıştılar. Ayet-i kerime onu anlatıyor. Unutmayın. Vezkuru ni'metallahi. Allah Teala'nın verdiği nimetleri unutmayın. İlk İstiklal Mahkemesi bu şehirde kurulmuş. 400 tane icazeli alimden bir tane alimin ismini bilen yok. Ancak şu son 20 senede bazı kardeşlerimiz, bazı arkadaşlarımız diyorlar ki bizim dedelerden filanca şöyledir, bizim dedelerden filanca böyledir. 70 sene boyunca tepemize bindiler. La ilahe illallah Muhammed Resulullah demek bile ayıp sayılıyordu. Bu nimet değil mi? Bugünkü halimiz nimet değil mi? Biz şımardık. Biz şımardık. Şimdi işi nereye getiriyorlar? Soğan patates davasına. Cebin doluyor mu diyor. Sen elinden çıkana değil, cebine girene bakarsan evet cebin doluyor. Bugün bakın Avrupa'dan gelen herkese insaf dairesinde sorun. O adam da insaf dairesinde cevap versin. Ben gittim gördüm. Öncesini de biliyorum, sonrasını da biliyorum. Benzin bir birimken iki birim. Kiralar bir iken iki. Peynir, zeytin, gıda maddeleri bir iken 3, 4. Avrupa'da. Ceplerine giren hiçbir şekilde artmadı. 70 euro, 50 euro, 30 euro ancak artış yapıyor senelik. %3, %5. Harcama noktasında ne? %100. Ama aynı Avrupa kafalılar orada paralarını yiyip de geliyorlar, tatillerini orada yapıp da geliyorlar. Cepleri dolu. Keyifleri çakır, çakır keyifli. Bize diyorlar soğan, soğan. Beni İsrail de Musa Aleyhisselam'dan soğan istediği için helake gitti. Aklımızı başımıza almamız lazım. Allah Teala'nın bu verdiği nimetlerin devamını istiyorsak gereğini yapmamız lazım. Müslümanlar neredeyse Müslüman olanı sevmemiz lazım. Gavurlardan para getireceğim diyeni değil.
Müslümanın izzetini, şerefini kaldıracağım diyeni tercih etmemiz lazım. Velev ki dini hiçbir gaile olmasa, dini hiçbir özelliği olmasa bu adamın, yani cenazelerde veya mevlitlerde veya açılışlarda besmeleyle açması olmasa, velev ki işte cenazelerde Kur'an-ı Kerim okuması olmasa, velev ki özel günlerde, özel toplantılarda işte aşrı şerifleri vesaireleri okumamış olsa, velev ki yanındaki insanlara korumalarına vesairelerine namaz kıldın mı len diye sormasa, o adamı sevmek için bir Türk olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olarak, o adamı sevmek için 70 sene boyunca bütün bürokratlarımızın, bütün devleti yöneten reislerimizin çiğnediği bayrağı alıp cebine koymasıdır. Bu bizim memleketimizin şerefini gavurların ayağının altından kaldırıp cebine koydu. Ve adamlar, bizim çocukluğumuzda biliyorum nece ustalar vesaireler vardı. Güzel bir şey yapmaya kalktığında devlet onu ya tımarhaneye gönderirdi ya da bir sürü ceza verirdi. Dozerci ustalar vardı, fabrikalarda çalışan baş ustalar vesaireler vardı. Direkt re'sen emekli ederlerdi. Gavurun malzemesini değiştirip arıza yapmayacak halde kullanmaya kalkan ustalarımızı böyle harcarlardı. Doğuda kaç tane sondaj yapıldıysa hepsinin üstünü burada petrol yok diye betonla kapattırırlardı. Üstad rahmetullahi aleyh Aksu'ya gittiği zaman bana araştır dedi. <clears throat> Buranın elektriğini kendimiz üretebilir miyiz? İşte biz de Avrupa'ya gittik geldik, o pervaneleri falan gördük. Kendi elektriğini üretmek yasaktı. Yasak, yasak. Kanun vardı, kanun. Sen kendi elektriğini üretmeye kalktın mı kaçak enerji üretmekten hapse giriyordun. Kur'an-ı Kerim dersi vermeye kalktığında zulmediyorlardı. Nikahım dine uygun olsun dediğinde 6 aydan 2 seneye kadar hapse gönderiyorlardı.
Vezkuru ni'metallahi aleykum iz kuntum kalilun mustadafune fil ard tehafune en yetekhattafakumun nas feeyyedekum bi nasri. Bugün Allah Teala bize nusret verdi. Ve bu nusretle şımardık. Elimizdeki nimetlere bakmayı beceremez hale geldik. Körleştik. Bakalım elimizdeki nimetlere. Bugün hemen hemen şöyle baktığımda çoğu kardeşimizin ya kendisinde, ya babasında, ya amcasında, ya ailesinde, evinde yani en az bir tane vasıta var. Elhamdülillah güzel evlerde oturuyoruz. Eskisi gibi gece kondularda oturanlar yok. Hastane koridorlarında yatan hastasını muhafaza etmeye çalışanlar yok. Yurt dışına çıkmaya kalktığı zaman pasaportuyla istediği ülkeye istediği gibi vizeyle gidebiliyor. Bırakın Avrupa'ya gitmeyin. Asya'ya gidin. Birçokları senden vize istemiyor. Birçokların parası da senin parana uygun, harcaması da senin harcamana uygun. Öyle deme abi. Asya'ya gitsek Asyalı. Niye gavur memleketine gidiyoruz? Teknoloji diyorsan orada da var. Çin'de, Tayvan'da, Tayland'da, şurada, burada hepsinde teknoloji var. Tekstilde sen Hint'te, Pakistan'da vesairede var. Niye Avrupa'ya gidiyoruz? Çünkü Avrupa bugüne kadar bizi mahkum gördü. Bizi esiri gördü. Bizi sömürmeye kalktı. Biraz başımızı kaldırmaya kalktığımızda da soğan davası yapıyor. Soğan davası yapanlar çarpılacak. Allah Teala bu verdiği nimeti bizden almasın. Bütün duamız bu olsun. Buna göre hareket ederim. Sevadül Azam diye Üstad tarif etmişti. Bulunduğun bölgedeki müminlerin sevdiğini sev. Yanılmazsın. Azınlık olma. Azınlık olmamak lazım. Ya azınlığa tabi olmamak lazım. Az bir mümin başka türlü konuşuyor, onlara itibar etmemek lazım. Genelde müminler neredeyse oradayız. Cumhur neredeyse biz oradayız. Sevadül Azam.
Onu ifade edeyim dedim. Allah Teala önümüzdeki günlerde hakkımızda hayırlısını nasip etsin. Nankörlüğümüz sebebiyle bu nimetleri üzerimizden almasın, eksiltmesin, artırsın. Allah Teala bizi yönetenlere de intibahlar versin, onları ıslah etsin, onları hidayete erdirsin. Bizi yönetenler de bizim aynamız olarak biz ne kadar güzelsek onlar o kadar güzel ya. Dolayısıyla bizi de düzeltsin, bizi çok düzeltsin, onlar da düzgün gelsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. El Fatiha ma'as selamet.